Bizler ne nam için savaşırız ne de şan için pusat çekeriz. Aldığımız mülkleri yalnızca nizam-ı alem davası için alırız. Küffarın bağrını delip geçmek için alırız. Unutmayasınız, dünya malı yalnızca dünyada kalır. Bizden sonra gelecek olanlara miras kalacaktır. Ama her kim bizim mirasımızı almaya çalışır ise, her kim bizim mirasımızı alır ise, işte o vakit taş üstünde taş, gövde üstünde baş kalmayacaktır.
Ana, ne oldu?
İçim rahat değildir Alçiçek. Baban gecikti, hiç böyle etmezdi. Cenk dedin mi en önde gider yiğidim.
Merak etmeyesin ana. Allah'ın izniyle gelecek.
Getirin şu iti. Biriniz değil, bininiz dahi karşıma geçseniz, ilahi kelimetullah davasından asla vazgeçmeyeceğim. Her biriniz karşıma geçseniz dahi, sonunuz hep aynı olacak.
Benim ömrüm savaşarak geçti. Senin gibi binlercesini yok ettim. Bu toprakları Bizans cehenneme çevirecek. Nayman'la Andronikos'un arasına sıkıştın. Ölümün yakın Osman. Ölümün yakın.
Bizim davamızdan olan ölüme her daim yakındır. Ölüm bize vuslat, şehadet bizim için düğündür. Ama senin kellen bugün düşecek.